Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Ve e, abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım bugünkü falınızda neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak, e, beklentileriniz karşılanacak mı? Hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Gördüğünüz gibi büyük fincanımda ayrıntılı, detaylı bakmak için buradayım. Hadi bakalım. Şu fincanımızın içi. Bakar mısınız? İki tane ayrı göz. Bakın. İki tane. Şurada iki tane ayrı göz. Bu gözler e, sizin hanenizin içinde arkadaşlar. Birebir hanenizin içinde iki tane göz çıkmış. İkisi de sanki nasipleriniz geliyor, nasipleriniz kapanıyor. Kısmetiniz geliyor, kısmetiniz kapanıyor. Sanki böyle birka, birkaç hafta bereketli güne giriyorsunuz, o bereketleriniz kapanıyor. Bir tanesi sizin her gün evinize girip çıkan bir kadın. Bir tanesi yine bir kadın ama bu dışarıdan bir kadın arkadaşlar. Çok fazla görüşmediğiniz ama görüştüğü zaman da sizi hasta edecek boyutta e, keskin gözleri olan bir insan. İkisi de kadın bu kişilerin. E, yalnız tam böyle hanenin ortasında çıkmış. Yani hanenizi aslına baktığınız zaman büyük bir etki altına e, çok fazla alıyorlar sevgili arkadaşlarım. Şimdi elinizde bir balta çıkmış. Şimdi bu baltayla olmayan o işi kökten çözüm yaratıp e, bir çözüme gideceksiniz. Böyle olmuyor diyorsunuz. Kesin bir çözüme gitmem gerekiyor artık. Bir karar vermem gerekiyor ve o baltayı elinize almışsınız. E, sanki karşınızdaki insanı böyle kesiyormuş gibi e, aslına bakarsanız böyle e, bir olayı, onunla yaşayacağınız bir olayı kestirip atacaksınız. E, böyle kısa sürmesini istiyorsunuz. Çok uzun uzağa diye böyle sakız gibi uzamasını istemiyorsunuz. E, kısa olsun diye de o olayı keseceksiniz arkadaşlar. Ağustos'un sonunda e, burada bir asker uğurlaması var. E, Ağustos sonu Eylül başı gibi e, sizin kuzeninizdir, yeğeninizdir ya da birebir kardeşinizdir. E, bir asker uğurlamasına katılacaksınız. E, yalnız orada çok şaşıracağınız bir şey olacak. Hiç beklemediğiniz bir bayan E, o kişiyi görmeye gelecek oraya. Çok tuhaftır ki e, siz seziyordunuz böyle bir şeyin olacağını ama çok anlam veremiyordunuz. Hani konduramıyordunuz. E, ama oraya onu görmeye, uğurlamaya gelirken bir bayan gelecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu bayan e, onun sevgilisi olabilir. E, hayatına böyle son anda girmiş olabilir. E, şaşıracağınız bir olay olacak. Yani o bayanın orada sizin görmeniz e, tuhaf olacak. Sadece siz değil, herkes şaşıracak aynı şekilde. Bakın, iki tane dağ. Ortası boşluk çıkmış bu dağın sevgili takipçilerim. E, iki dağ arasında küçük bir kulübe düşünün. E, burada dinlenme yeri, tesisler e, ya da kaplıcalar gibi e, aileniz buraya gitmek çok istiyor. Burası böyle bizim bu taraflarda gibi duruyor arkadaşlar. Yani Denizli, Aydın e, bu taraflarda gibi duruyor. E, bu taraflara gelmek istiyorlar. Uzun zamandan beri araştırdıkları bir kaplıca. E, rahatsızlıkları varsa, e, sedef hastalığı olanlar e, ya da e, romatizmal sorunu yaşayanlar ailenizden iki kişi buraya gelmek istiyor. Sanki böyle iki dağın arasında bir otel e, ama kaplıca olarak düşünün. Sanki dağ evleri gibi çıkmış sevgili takipçilerim. Ve bu kişilerin yolu açık. Buraya gidecekler. Ee, en fazla bunların bir ayı var arkadaşlar. Bir ay içinde buraya giriş yapacaklar. Bir erkek. Ay. Kot pantolon altında. E, üstünde böyle sweatshirt gibi bir tişört. Sevgili takipçilerim. Hemen karşısında üç tane değişik tipte kadın bu kişinin. E, fakat arkasında sizi bırakmış. Önündekiler o kadar böyle şakraban gibi olmuş, maymun olmuşlar ki resmen dans ediyorlar, raks ediyorlar gibi çıkmış. Fakat on, asla onlara bakmıyor. Kafasını öne eğmiş. Öne eğdiği için de onların ne yapıp ne ettiği on, bu erkeğin hiç umurunda değil arkadaşlar. Arkasında sizi bırakmış ve siz şu anda ona karşı sırtını dönmüşsünüz arkadaşlar. Ee, yani bu erkek çok pişman olmuş sizden ayrıldığına. Pişman olduğu için de şu anda altın kaplama gibi bir kadın bile çıksa asla bakmayacak durumda. Çünkü aklı sizde kalmış. İyi misiniz? Ne durumdasınız? Haliniz nasıl? E, aslında hep bunları düşünüyor. Demek ki birazcık da vicdan azabı çekiyor e, ayrıldığınız için. Ama kafası tamamen yene, yere doğru eğik ve üç farklı kadın karşısında ama siz de ona artık sırtınızı dönmüşsünüz. Bakalım ne gibi e, çabalar gösterecek. Şöyle balık etli bir kadın var. E, buğday tenli. Saçları çok koyu renk değil. Çok açık da değil. E, kumrala çalıyor arkadaşlar. E, bunun isminde şöyle baktığımızda Bir K ve E harfi olabilir. Adında ya da soyadında geçen. Bu bayanla alakalı birebir çok yakın, birebir bir şeyler yaşayacaksınız. E, bu yaşayacaklarınız sizinle o konuların hiçbir alakası yok. Tamamen bu kadınla alakalı. Fakat ne olup bitecek ki siz o olayların içinde kendinizi bulacaksınız. Birdenbire, hiçbir böyle anlam veremeden, hiçbir sebep yokken, sizinle hiçbir bağlantısı yokken, tamamen bu kadın yüzünden sanki bütün e, o elektrikler sizin üzerinizde toplanacak. Bütün oklar size doğru çevrilmiş çünkü sevgili takipçilerim. İnşallah kötü bir olay değildir de e, sağ salim kurtulursunuz. Şimdi sizi düşündüren çocuğunuz, şöyle beş yaşlarına altı yaşlarına kadar bir çocuğunuz varsa, e, açık konuşmayı biliyorsunuz ki severim. Ve siz bu çocuğu e, nikahsız yaşadığınız kişiden yaptıysanız, bu çocuk dünyaya geldiyse ve şu anda şikayetçi olduğunuz durum karşı tarafın çocukla maddi manevi olarak ilgilenmemesi, ama siz çocuğunuzun e, baba sevgisi üzerine bazı eksiklikleri olduğunu düşünüyorsunuz sevgili takipçilerim ve bu eksiklikleri ben bir şey istemiyorum, yeter ki manevi olarak yanında dursun, çocuğa o baba sevgisini hissettirsin diyen arkadaşlarım. Bakın bir dört rakamı yanında R harfi, kocaman bir R harfi ve dört rakamı arkadaşlar. yirmi dört ve ayın dördü. Ee, eğer e, bu çocuğunuzun babasının isminde, soyadında R harfi varsa kesin ve kesin yirmi dördü ve dördünde e, muhakkak ki bu kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmada sizin elinize bir miktar para verecek çocuğun ihtiyaçları konusunda. Fakat e, siz tabii ki parayı alacaksınız arkadaşlar. Çalışmıyorsanız o çocuğa bakmakla sorumlusunuz. Tabii ki babasıdır. Eğer o çocuğu yaptıysa e, kesinlikle e, bakacak arkadaşlar. Başka çaresi yok. Yalnız kafamı kurcalayan, onun hanesinde yaşayanlar da o çocuğa düşkün. Yani e, sizi istemiyor olabilirler. E, bir, belki bir gelin olarak görmüyor olabilirler. Belki e, o hayal ettikleri başka birisidir. E, ama şu anda çocuklarının bekar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evli değil, hayatında başka birinin olduğunu düşünmüyorum. E, fakat onlar da çok düşkünler, fakat sizi gelin olarak görmüyorlar. Belki dışarıdan bir yerden geldiğiniz için olabilir. Belki aynı şehirde olsaydınız çok farklı olurdu. Dışarıda olduğunuz için belki bu ön yargıya e, sahip olabilir bu kişiler. E, ama çocuğa çok düşkünler. Ama inşallah e, bu babası olacak kişi de e, çocuğa olan vazifelerini sevgi olarak, maneviyat olarak e, gösterir. Allah hepsine vicdan versin, akıl sağlığı versin sevgili arkadaşlarım. Üç tane kalpli balon, bir evlilik teklifi. Sevdiğiniz kişiden. Şu anda konuşuyorsunuz. Hatta çok uzun telefon konuşmalarınız var. Ee, sevdiğiniz kişiden olduğu yüzde yüz. Ee, çünkü üç tane kalpli balon ve bu kişinin elinde çıkmış. Ee, sanki böyle sizin ansızdan karşınıza çıkıp size bir teklifte bulunacak bu kişi. Hatta evinizin önüne gelme cesaretini bile gösterebilir. Vallahi bravo. Eğer böyle yaparsa şok. Gerçekten. Hani ben de sizin yerinize o şoku yaşarım.
Evet. Şu da tabağımızın içi sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu düşünen kadın son zamanlarda çok fazla çıkmaya başladı. Bakın. Düşünen bir kadın fakat bu e, tamamen karşısındaki erkeği, eşini düşünüyor. Eşinin şu anda çok fazla borcu var. Bu borcunu kapatmak için e, sevgili arkadaşlarım bir takım yollara başvuruyor fakat her taraftan e, olumsuz bir cevap almış. Şu anda bir çıkış noktası yok. Çıkış noktası olmadığı için de en son çare size anlatacak her şeyi baştan sona. E, e, yalnız arkadaşlar e, bazı bu erkeğin sıkıntılı durumları var. Neden? Bakın e, bu borca kendi yüzünden girmemiş olabilir. Bir arkadaşı bir başka şahıs adına bir para çekmiş, bir kefil olma söz konusu olabilir ve sizden gizliyor olabilir. E, ve bu kadın aslında e, bildiği halde bütün aile üyelerinden saklıyor olabilir. E, bu erkek başını e, maddi olarak e, çok kötü belaya sokmuş. Bu bir. İkincisi şu anda kurtulmak için çare arıyor ama karşısında bu parayı verdiği ya da kefil olduğu kişileri artık muhatap e, alamıyor. Çünkü ulaşamıyor arkadaşlar. Yani böyle tuhaf bir e, durum içinde. Vallahi şikayet edin. Yemin ediyorum böyle bir şey yaşıyorsanız şikayet edin. Kimse kim resmen dolandırıcılığa giriyor arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Resmen dolandırıcılık. Şöyle baktığımızda e, yalnız şu birkaç gün içinde elinize bir para geçmiş. Vallahi geldiği gibi de gitmiş. Keşke hep gelse diyorsunuz ama çalışmadan da gelmiyor tabii ki ne yazık ki o paralar. E, size şunu söylemek istiyorum. İki tane, birisi negatif, kirli insan, bir tanesi pozitif, tertemiz bir insan var karşınızda. Bekar olan arkadaşlarım, tercih yapma zamanınız geliyor. E, kafanızı karıştıracak iki kişi karşınızda. Bunların bir tanesi e, zayıf olanı tercih etmeyin arkadaşlar. Hafif toplu olanı tercih edin. Beni şu anda erkek ya da kadın takipçilerim izliyorsa e, zayıf olanı kesinlikle değil, toplu olanı tercih edin. Toplu olan doğru düzgün bir insan. Ama zayıf olan kişi gerçekten doğru düzgün bir insan değil. Sizi mutlu edebilecek bir karakterde değil arkadaşlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Kalbimi de size gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.